Gerçekten bugün üzüntülü bir olayla karşılaştık. Bugün aldığımız haberler, özellikle dün geceden aldığımız haberler tabii ki içimizi burktu ve gerçekten hepimizi üzen, derinen, bizleri yaralayan bir durum. Madencilerimiz yerin altında evlerine ekmek götürmek için emek veren bu yiğit insanlar, tabii ki elin bir olay ve yaşanan bu acı olayla birçok madencimizi kaybettik, birçok emekçimizi kaybettik. Ne desek tabii ki onları geri getiremeyeceğiz. Nasıl ne desek ama tabii ki bu üzüntümüzü dile getirmemiz gerekiyor. Bazen konuşmak çok zor oluyor ve yerin altında bu kadar bizleri üzecek şekilde şehit olan madencilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Şu anda yerin altında olan, kurtarılmayı bekleyen madencilerimize de bir an önce kurtulmaları için Rabbimden yardımlar niyaz ediyoruz. Dualarımız onlarla, yakınlarına sabırlar diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Tüm emekçilerimizin başı sağ olsun. Özellikle bugün böyle bir acı olaydan sonra yayın yapmak gerçekten zor. Dün artık geç saatlere doğru yaşanan bu acı olay netleşmeye başladıkça içimize kor gibi düşen bu acı hepimizi yürekten sarstı. İnşallah bu tür elem veren ve acı veren olayların yaşanmamasını da diliyoruz. Gereken önlemlerin ve ivedilikle alınmasını, özellikle incelemelerin bu tür kurum ve kuruluşlarda incelemelerin çoğaltılmasını talep ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve tüm yetkililer orada evet bu olayın üzerinde yoğun bir şekilde ilgilenmeleri tabii ki bizleri mutlu etti. Ve gece gündüz oradalar, emekçilerimiz için çırpınıyorlar, mücadele ediyorlar. İnşallah <clears throat> emekçilerimizin haklarının, alın terlerinin, emeklerinin zamanında ödenmesi, şartlarının daha iyileştirilmesi için ek çalışmaların ve tabii ki çabaların olması gerektiğini düşünüyorum. Tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün normal bir yayın yapmak imkansız. Çünkü bu acı olay tamamıyla aklımız orada. Emekçilerimizdeyken normal bir rutin yapamazdım, bir yayın yapamazdım. Sizlerle acımı paylaşmak, ülkemizin acısını paylaşmak istedim.
Tekrardan şehit olan madencilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bir an önce kurtarılmaya beklenen yiğit madencilerimize evet Allah'tan evet ne diyor yardım diliyorum. Ben de bir madenci çocuğuyum. Evet, yurt dışında Almanya'da madencilik yapan bir babanın evladı olarak tabii ki kat ve kat farklı duygular içerisindeyim. Zor bir şey, binlerce metre aşağıda olmak, o zor şartlarda çalışmak, ne desek boş. Evet, üzüntülüyüm. Tekrardan ülkemizin başı sağ olsun. Hepimize Allah sabırlar versin. İnşallah böyle bir olay daha yaşamayalım. Hayırlı geceler.